Gün ortasına Atatürk'ün son sözleri aleyküm selam oldu. İddianın sahibi Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Doktor Ali Güler. Ali Güler şu anda Habertürk muhabiri Mahir Kılıç'ın konuğu. Hemen sözü onlara bırakalım ayrıntıları öğrenmek için.
Evet. Bugün on Kasım Atatürk'ün vefatının yetmiş altıncı yılı. Öldükten sonra son anları, son sözleri hep tartışma konusu olmuştu. Bizler de şimdi konuyu, konunun uzmanı Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Ali Güler'le konuşacağız. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Hocam, sizin bu konuyla ilgili ciddi çalışmalarınız var. Anlatır mısınız Atatürk'ün son sözleri neler oldu?
Atatürk'ün son komaya girdiği anda söylediği son söz aleykümselam sözüdür. Ee, bu söz ne anlama geliyor? Onun üzerinde de yaptığım çalışmalarda e, biraz inceleme yaptım. Şimdi şöyle isterseniz toparlayalım işi öncelikle. E, sekiz Kasım günü e, atamız e, saat on sekiz otuzda e, muayene için Doktor Neşet Ömer İrdelp Hoca yanında, Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri e, Hasan Rıza Soyak yanında. E, paşam dilinizi çıkarır mısınız diyor Neşet Ömer İrdelp Hoca. Çıkarıyor. Biraz daha uzatır mısınız diyor. Bunun üzerine atamız dilini tamamen geri çekiyor. Kafasını sağa çevirip sağda birisine bakar gibi, konuşur gibi birisiyle aleykümselam diyor. Son sözü budur. Ondan sonra derin bir komaya giriyor. otuz sekiz saat beş dakika sonra da e, tıbben ölümü gerçekleşecek. on Kasım e, günü dokuzu beş geçe. Şimdi bu sözün Kur'an-ı Kerim'de bir karşılığı var mıdır yok mudur diye ben bir araştırmacı olarak araştırdım. Baktığımız zaman Nahl suresi otuz ikinci ayette bunun karşılığı var. Vaka suresi doksan bir doksan ikinci ayette bunun karşılığı var. Nedir bu ayetlerde anlatılan? Ee, bir takva sahibi Müslümanın ölüm anını anlatıyor o e, Nahl suresi otuz ikinci ayet. Onun öncesinde de bir takva sahibi Müslümanın nasıl yaşadığını anlatıyor. Şöyle söyleniyor. Efendim melekler e, selamün aleyküm derler ve yaptığınız iyi işlerden dolayı buyurun girin cennete diyerek canlarını alırlar diyor. Yani mealen böyle. E, dolayısıyla bir insan kime aleykümselam der? Selamün aleyküm diyene. Dolayısıyla bence Atatürk'ün bu son komaya girmeden önceki söylediği son aleykümselam sözünün karşılığının bu olduğunu ben düşünüyorum. Bu arada otuz sekiz saat beş dakika içerisinde hiçbir konuşma yoktur. E, o da Yasin suresinde Kur'an-ı Kerim'de bir berzah anı e, dediğimiz bir andır. Yani o, o anlatılıyor. Atatürk
Ateşleniyor ve zaten o son Dolmabahçe Sarayı'na kaldırır, görmesinler diye sandalyede taşıtır falan. En son artık son komaya girdi. Artık belli ki gidiyor.
Doktor gelir, tutar böyle elini, paşam şeyin dilinizi çıkarın der, çıkar, daha dilini çıkar der, o daha çıkartır. Sondur o zaten, daha çıkartamaz ve aynen şunu söyler. Ve aleykümselam. Son cümlesi budur. Ve aleykümselam. Orada bir gülümsemedir yüzünde ve ondan sonra bu dünyaya veda eder. Ondan sonra zaten kapanır gözleri, bir daha da bir daha da açılmaz ve işte son Mim Kemaller, o doktor Mim Kemallerdir, Abravaya'dır, Abravaya Marmaralı'dır, onlar falan gelir yetişirler ama artık artık bu sondur. Artık sondur. Zaten orada Hasan Rıza Soyak Kılıç Ali'ye şöyle bir şey söyler. Tam artık veda ediyor bu dünyaya. Kılıç bak der, koca bir tarih göçüyor.
Şimdi isterseniz şöyle ben kısaca şeyi özetleyeyim.
Evet.
Yani Atatürk o ölümü nasıl oldu yani? Ondan sonra yap, hangi işlemler yapıldı? Cenaze namazını öyle gelelim isterseniz Murat Bey, bir bütünlük olsun.
Hı. Fakat herkes de filmi soruyor.
Aha, onu da şey yaparız. Şimdi şöyle, Atatürk sekiz Kasım günü, iki gün önce yani vefatından iki gün önce on sekiz otuzda, saat on sekiz otuzda son komaya girdi. Son komaya girişi de şöyle: Doktor Neşet Ömer İrdelp e, muayene edecek. Paşam dilinizi çıkarır mısınız diyor. Dilini çıkarıyor. Sonra biraz daha çıkarır mısınız paşam diyor. Bu sefer Atatürk tamamen dilini geri çekiyor. Ve yatağında sağına dönüp Neşet Ömer İrdelp'e bakarak aleykümselam diyor. Son sözü budur. Onun için kitaba bu şeyi koyduk. Murat Bey'e göre aleykümselam. Yani e, imla olarak öyle. E,
Ha, imla değil. Telaffuz.
söyleyişi de, telaffuz da.
Selamünaleyküm der biri, siz aleyküm selam dersiniz.
Evet.
Atatürk sekizi gecesi şiddetli bir nöbetten sonra Allah'a ısmarladık diye mırıldandı ve yeniden komaya girdi. Bu ikinci ağır komaydı ve bir daha hiç çıkmayacaktı. Artık yanındaki herkes onun son saatlerini yaşadığını biliyordu. Ama ağlamak ve başucunda çırpınmaktan başka ellerinden hiçbir şey gelmiyordu.
Bir ara sağındaki tuvalet masasının üzerindeki saate baktı. Herhalde iyi göremediği için bana sordu. Saat kaç? Yedi efendim diye cevap verdim. Biraz rahatladınız mı diye sordum. Evet dedi. Arkamdan Neşet Ömer İrdelp yanaşıp dilini çıkarmasını rica etti. Dilini ancak yarısına kadar çıkarabildi. İrdelp, lütfen biraz daha uzatınız diye seslendi. Boşuna. Artık söylenenleri anlamıyordu. Dilini uzatacağına tamamen içeri çekti. Başını biraz sağa çevirerek Doktor İrdelp'e dikkatle baktı ve aleykümselam dedi. Son sözü bu oldu.
Aleykümselam.
Bu biraz e, şeyin Hasan Rıza Soyak sadece bu anıyı anlattığı için o da orada çünkü odada yani e, Neşet Ömer İrdelp'in yanında. E, arkasından e, otuz sekiz saat beş dakika Atatürk e, komada kalıyor, son komada. Ondan sonra e, on Kasım günü dokuzu beş geçede beyin ölümü gerçekleşiyor. Şimdi nöbet defterlerinde bunları, bu süreyi e, anan şey yapıyoruz. Hükümetin resmi tebliğleri var. Oradan da bunları anan takip edebiliyoruz. Netice itibariyle ilk yapılan işlem şu.
Evet. Evet.
Şimdi e, Sağlık Bakanlığı Müsteşarı e, <clears throat> Doktor Asım Arar Atatürk'ün yüz ve ellerinin mulajlarının alınmasını istiyor öteden beri.
Evet.
Bununla ilgili bir yazışma trafiği var. Elimizde belgeleri var bunların. Aslında Ankara'dan almayın diye.
Has, hastayken mi?
E tabii yani mulajlarını alalım diye düşünüyor o Müsteşar, Sağlık Bakanı Müsteşarı.
Bakıyor.
Fakat Ankara'daki yazışmalarda almayın gerek yok diye cevap geliyor valiliğe, İstanbul Valiliğine. Fakat bu arada ilk daha sabah hemen on gibi filan onlar aldırıyorlar mulajları. Onlar resimleri de var. Daha önce otopsi resimleri diye yayınlandı. Otopsi resimleri değil.
En son haber nokta com.